Baba.
Efendim Kaan?
Beni niye çağırdın?
Kaan, sana önemli bir konuda bahsedeceğim.
Bahset.
Beni tanıyorsun baban olarak yani.
Tanıyorum.
Ben birisiyle tanıştım.
Kimle?
Begüm ablanla. Aa, Begüm hoş geldin.
He. Anladım.
Kaan.
Efendim.
Şımarıklık yapma. Hoş geldin Begüm.
Baba ben gitsem artık. Pide yiyeceğim.
Tamam sen git. Çocuk işte bir ev görüyorsun. Hazırlıklar nasıl gidiyor?
Daha başlamadım.
Biz de başlamadık.
Yeter. Kızlar sana yardımcı olacak.